Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Angela'nın evine geldik ama anlaşılan çok sıkılmış. Hemen tuvalete. Yalnız etrafında sinekler uçuşuyor. Anlaşılan banyo yapması gerekiyor. Şöyle mor bir banyoya, mor köpüklerle. Ne değişik yalnız. Arkadaşlar sizin hiç böyle bir sabununuz olmuş muydu? E tabii ki kedi olduğu için güzel bir taranması gerekiyor. Bakar mısınız tüyleri nasıl da kabarmış? O da ne? Ellerini yemeye başladı. Hemen yemek. He, dişlerini fırçalamamızı istiyorsun. Tamam peki gelelim şöyle. Evet işte güzelce fırçaladık. Oo, on yedinci seviyeye geldik. Ve bakalım ne kazanmışız. Hay Allah gene döndü. Ne oluyor böyle acaba?
Kendimi tutamıyorum. Sanki birisi bana bir şey yapıyor gibi.
İşte işte gene oluyor. Bir dakika ya. Şu yanındaki karaltı.
Hani nerede?
Soluna bak soluna.
Ama hayır ya. Buraya kadar gelmiş mi?
Evet canım, tam yanında Maria duruyor.
Söyleyin şuna gitsin hemen evimden.
Maria duydun zilin sesini. Önce Mehter Marşı'yla sonra İzmir Marşı'yla. Hadi güle güle. E Angela gitmiyor.
Bak şimdi elimden bir kaza çıkacak he.
Angela eteğindeki taşları döker misin lütfen?
Tamam, bunu o istedi.
Aa, bakar mısınız? Angela yıldızlarını ona gönderdi ve Maria yerle bir oldu. Eyvah, o da sihirli oklarını çıkarttı. Evet Angela, yıkılmadın, hala ayaktasın.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum.
İşte gerçekten de gidiyor. Arkadaşlar büyük Angela'yı orada bıraktık, biz de evimize geldik. Bakalım işte küçük Angela'mız burada. Acaba hala Maria onun etrafında dolanıyor mu? Hemen arka bahçeye bir bakmak istiyorum. Burada gözükmüyor. Hii, havuza girmiş. Yani Hank'ın ve benim o kadar çok tuvaleti var ki hala Maria'yı göremediler. Angela'yı ondan korumamız gerekiyor. Demek ki kendisine benzediği için Angela'ya takmış durumda. Tom, anlıyorum yemek yapıyorsun ama maalesef seninle konuşmamız gerekiyor.
Ama yemeğimin bölünmesinden hiç hoşlanmıyorum.
Anlıyorum seni ama acil konuşmamız gerekiyor.
Ne var?
Havuzda Maria var.
Ne?
Evet aynen öyle ve Angela'ya takmış durumda.
Bunu nereden biliyoruz acaba?
Çünkü az önce Angela'nın öbür oyunundaydık. Oraya da geldi. Yani Angela'nın etrafında dolanıp duruyor.
Hmm, bu önemli bir mesele.
E bence de. Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun?
Önce yemeğimi bitireyim de bakacağız artık.
Ya saçmalama Tom, ne yemeği?
Tamam ya, ben de konuşurum şimdi.
Ben tuvalette. Tom da onu bekliyor gördüğünüz gibi.
Neyse ki Angela evin içerisinde ve Hank'la sohbet ediyor. Bakalım Maria ne yapıyor? İşte hala havuzun içerisinde öyle duruyor. Nedense biraz ürkütücü gibi. Size de öyle geliyor mu? Beni beklerken Tom gardıroba geldi. Acaba ne giyecek şimdi? Gece karası pelerin ve gece karası saç. Allah Allah, ne düşünüyor acaba? İşte arka bahçeye doğru yürüyor. Eyvah, Maria'yı görecek şimdi. Tom Maria'yı gördü ve çok sinirlendi. Hızlı hızlı eve doğru yürüyor. Niye bu kadar sinirlendi acaba? Maria'yı bu evde görmek onu çok etkiledi demek ki. İşte şimdi benle konuşuyor. Nasıl kaşlarını çatıp çatıp anlatıyor bakar mısınız? Angela nerede peki? Heh, neyse Angela burada duruyor. Eyvah, Angela da geldi. O da Maria'yı gördü. Ee, Angela nerede peki? Bir dakika ya, Maria da yok olmuş. Allah Allah, nereye gittiler şimdi ikisi birden? Uçmadılar ya. Tom hala benimle konuşuyor. En iyisi biz bir de ön bahçeye bakalım. Hii, inanmıyorum. Maria Angela ile karışmış. Demek Angela'yı o kadar kıskandı, o kadar kıskandı ki. Yarı Angela yarı Maria oldu. Hay Allah ya, görüyor musun? Tom plan yapana kadar işler sarpa sardı bile. Ama Tom, sen benimle konuşana kadar geç kaldın.
Yalnız çok güzel plan yaptık.
Anlıyorum seni. Fakat şöyle bir durum var.
Niye bu kadar üzgün gözüküyorsunuz?
Peki Tom, Angela nerede sence?
Hayır!
Biz Tom'la konuşurken epey vakit geçti. Bakalım yarı Maria yarı Angela ne yapıyor? İnanmıyorum. Buradan gitmişler. Arka bahçe? Burada da yoklar. Bir dakika ya, en iyisi kameralara bakalım. O da ne? Otobüsü kullanarak bu evden uzaklaşmışlar. Ee, şimdi ne yapacağız peki? En iyisi teleskopla arayalım onları. Gerçi otobüsle gitmişlerdi ama. Gene de teleskop uzakları gösterdiği için iyicene bir arayalım diyorum ben. İnanmıyorum. Şu gezegenin üzerinde duran yarı Maria yarı Angela değil mi? Hem de donmuş vaziyette. Acilen onları eve geri getirmemiz gerekiyor. Peki bunu neyle yapabiliriz acaba? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Evet evet, herhangi bir vakum. Bir rüzgar çıksa onlar buraya geri gelir. Hadi bakalım tekrar uzaya gidiyoruz. Hazır ol Angela. Geliyor rüzgarlar. İşte ikisi birden buraya geldiler. Ama hala yarı Angela yarı Maria. Peki bunu nasıl halledebiliriz? Onun için de buz makinesini kullanabiliriz. Gelsin buzlar.
Aa, buzu görünce Maria yok oldu. Peki Angela nerede? Angela! İnanmıyorum. Uzay onu biraz yormuş demek ki. Burada mışıl mışıl uyuyor. Ama bir dakika ya. Tom, Becca, ben, Angela, Hank. Bir kişi eksik. Ginger. O nerede? Oh, neyse ki o burada salıncakta sallanıyormuş. Maria da etraflarda görünmediğine göre artık sizlere veda edebiliriz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.